Emperyalizme tam teslim abi. Tam teslim bir Türkiye. Mavi Vatan'dan vazgeçmiş, Montrö'den vazgeçmiş, Ege'den vazgeçmiş, Türk'ten vazgeçmiş, Anayasadan, Cumhuriyetten vazgeçmiş ve P K K ile anlaşmış, cemaatlerle, tarikatlarla anlaşmış bir ülke yaratmak için düğmeye bastılar. Ve diyor ki Numan Kurtulmuş, beraber yapalım, kavga etmeden bu işi çözeriz diyor.
Hakikaten şu tarihsel hesaplaşma istiyorum. Varsa gücünüz, güveniyorsanız bu kadar, haydi bakalım. Hodri meydan, anayasası, yasası, sokağı, caddesi, köyü olmak üzere. Dağınık, bağımsız, kenarda köşede oturan eden ya da öyle olduğunu sindirdiğiniz ve teslim aldığınızı düşündüğünüz Cumhuriyet ve Türk çocukları, Cumhuriyet'in gücünü test etmenin, görmenin bir zamanı elbette bir gün gelecek. Bu hesaplaşmayı yapmadan, etmeden bu dünyadan gitmeyeceğiz, etmeyeceğiz inşallah Allah ömür verirse. Ya da biz gidersek kalanlarımız sizden bu hesapları soracak, bu hırsızlıkları, bu talanları hepsini midenizden kaçırdığınız, göçürdüğünüz yerlerden alıp yargılayacak, edecek bir hikayeyi yaratma motivasyonumuz ve duruşumuz, savaşımız bunun üzerinedir. Ha siz çok güçlendiniz, çok artık lan yarın bir günde adam ölmeden etmeden bu hikayeyi geçirelim. Savaşırsın, Cumhuriyet'in çocuklarını teslim alırsın, tutsak edersin, topyekün dersin ki tamam o zaman yeni anayasa yap. Oğlum savaştık da biz kaybettik de siz ne zaman bu cümleleri kurar oldunuz, bu işleri güçleri kurar oldunuz? Yok federatif yapı, yok işte P K K'nın bayrağını burada asacağız, Abdullah Öcalan'ın heykelini. Bu iş savaşta olur. Vatan toprağı kanla alınır, kanla kurulur. Bu işin geldiği ve geleceği noktada o olur. Ömrünüz boyunca savaşarak bir yere gelmediniz. Liyakatla, tırnaklarınızla üreterek gelmediniz. Siz torpiller ve ayrıcalıkları kullanarak aldığınız bir mekanizma var. Siyasal İslam'la, dine, manevi değerlere takla attırarak yaptığınız, ettiğiniz bir iklim var. Burada ve yaptığınız iklim ve kadronuzu söyleyeyim. Şerefsizim, il yönetiminizde bile beş tane adam birbirine güvenmiyor. Ben biliyorum kardeşim, sizin mahalleyi de iyi biliyorum. En sıkıştığınız, en düştüğünüz gün on altı Temmuz'da Mustafa Kemal'in posterini açtınız. Kurtaramadı sizi siyasal İslam tarikatlarınız, cemaatleriniz. İş oraya gelince Mustafa Kemal ve çocukları savaşır. Yapamazsınız kardeşim. O savaşı, o bedeli Cumhuriyet'in çocukları ve Türk çocukları verir. Ama sen Türkiye'yi Türk çocuğunu, Türk milletini böylece adı Bahçeli olsun, adı Recep Tayyip Erdoğan, adı memlekette ne olursa olsun. Memleketin Mehmet'i, Ahmet'ini, Ayşe'sini, Fatma'sını görürüz o zaman. Baskı ve zulüm o birlikteliği, o kadroyu, o hiyerarşiyi, o komuta merkezini tarihsel olarak oluşturmak zorunda. Burada Allah'ın izniyle onun, o günlerin, o iklimlerin, o fırtınaların zaten karargahını kurmak için yola çıkmış bir yerdeyiz. Hepinizle, nerede nasıl? İnşallah bu yetki sarhoşluklarına girip yeni anayasalar, vay bilmem neler, şunları kurtaralım, bunları kurtaralım, şuraları verelim, buraları verelim, yeter ki iktidarda kalalım sahipleriyle bir meydan. Meclis, meclis sizin, bakanlıklar sizin, jandarma sizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde diyelim paşalarınız sizin, emniyette müdürleriniz sizin, caddeler, sokaklar bizim Allah'ın izniyle. O zaman mesela ne oluyor biliyor musunuz işte bak. O zamanlar Astsubay Ömer Halis Demirler paşaların kafasına mermiyi sıkıyor.